Şu bak işaretlediğim yere attı. Sen de. Adam burada da var. Bunu vur, bunu vur, bunu vur, bunu vur. Ahmet ekip var galiba, çok kastı çünkü. Şu evi alıyorum ben. Atlama, atlama. Ahmet adam önümüz önümüz önümüz. Yere yattı, yılanlıyor, yere yattı. Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir PUBG Mobile videosu daha sizlerleyiz. Biliyorsunuz ki Erangel oynamıyordum ama şu an Erangel haritasında iki Fury olarak yargı salmaya hazırız. Umarım güzel, eğlenceli bir maç olur. Üçlü hangarı aldın sen bu arada. Ben de burayı alayım. Lootumuz biraz fazla olsun. Direkt AK'nin üstüne de atlamazsın ya böyle. Arkadaşlar şimdiden like'larınız 3 seviye mi? Şimdiden like'larınızı, yorumlarınızı ve abone oluşunuzu görüyor gibiyim. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir 3 seviye daha var burada. Gelip almak ister misin? Yoksa ben mi getireyim? Tamam. Cevabımı aldım ben. Arkadaşlar bu arada şunu söylemek istiyorum sizlere. Like attığınız için, yorum yaptığınız için sizlere teker teker çok teşekkür ederim. Peki mermi nereye gidiyor? Abi bir bot için cidden bu kadar mermi harcamak ne bileyim ya. Bu ne ya? Hah. Bir bot için bu kadar mermi. 1-7 ama düşmedi. Biraz gıdıklıyorum ya o ekibi. O ekibi biraz gıdıklıyorum. Geldiler bu arada, şuradalar. Aa, birisi buraya geldi. Ahmet şunun arkasına vursana. Aa tekmiş, tamam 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 tamam, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hallettim. Nos.
12 geliyor bak.
Ahmet birisi geldi bana. O da öldü. Botmuş. Şimdi sana geliyorlar Ahmet büyük ihtimalle. Orada gördüm çünkü en son.
İki kişi gördüm.
Tamam, basıyoruz onları. Botçuklar.
Birine çok vurdum yalnız ben şurada.
Info. O tarafta mı?
Molotof attım oraya. Bayağı iyi gitti bu arada.
Ben bir iki bir şey bakıyorum ama bulamayacağım gibi.
Ay AK'yi bıraktım. DP'yi bıraktım. Şunu da alayım, tamam güzel. Geliyorum geliyorum geliyorum. Teksin şu an. Ve bunun bilincindesin.
Ya hangara kaçtılar ya da sağdaki şeye kaçtılar.
Yok yok sola geçmediler ya. Şunu alayım ben. Aa burada gördüm gördüm.
Hangara kaçmışlar.
Yok sola geçmediler. Hangar olabilirler doğru. Önden mi rushlıyoruz?
Hayır.
Dur şöyle bir şey yapacağım bir dakika. Çok iyi bomba. Çok iyi. Abi öldü o. Kesinlikle öldü. Tamam tamam. Çok iyisin ya. Lootlar nasıl? Gel 4x var burada. Orada ne var? Güzel başlangıç yaptık arkadaşlar. Like'larınızı, yorumlarınızı ve desteklerinizi bekliyorum.
Çok iyi.
Ahmet önümüzde araba patlamış.
Çok iyi abi.
Hayır önümüz... Aa adam var.
Aa, araç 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 gidiyor gidiyor.
Patlat patlat. Patlat. Arabayı patlat. Arabayı patlat. Araba öldü. Arabadaki öldü. Kulübe kaldı sadece. Kulübenin arkasında bir kişi daha var yanlış görmediysem eğer. İki kill mi geldi bana? Tamam tamam. Gerek... Ne yapıyorsun oğlum? Tamam. Aa! İçeride biri daha varmış. Ha tamam sen de onu öldürdün. Okey. Of 60 bile.
Soldan gider soldan gider. Aa oha.
Önümüz önümüz. Ne ara attı abi onu?
Neresi orası ya? Oha. Abi söndü bile onun şeyi ya.
Ya yok yok hani şu şey var ya. Hangarlar vardı ya 3 tane. Şurası olması lazım.
Duralım burada, duralım burada.
Yok durmaya gerek yok ya. Halledeceğim ben. Önümüz önümüz. Burası değil. Şu bak işaretlediğim yere attı.
Açık açık açık.
Sen de?
Ne?
Adam adam burada da var. Bunu vur bunu vur bunu vur bunu vur. Ya Ahmet ne yapıyorsun? Ev aldılar mı? Şu baygını çekebiliyor muyuz? Gel gel arabaya gel eve kapatalım.
Yılan yapıyor bu arada. Son kaldı drop arkası ama bir tane daha var. Çok iyisin. Ah tamam bitti tamam. Harikasın be. İki sen aldın. Yok iki ben aldım. Bir sen mi aldın? Ahmet oyun kasıyor bu arada.
Ay gelmesin ya. Şu anda değil ya. Lootumuzu alalım ondan sonra.
Of AVM var. AVM buldum ben. Adam lootunu bıraka bıraka mı gitmiş? Ahmet git sayısını sende. Ahmet.
Fişek var. Fişek var.
Adamda mı?
Hayır hayır. O arkada arkada var arkada. Arkadaki adamda fişek var.
Nasıl ya? Benim olduğumda mı?
Ama fişek atmışlar fişek fişek. Abi bak orada arkada bak.
Nerede?
Daha yeni inmiş. Bak görüyor musun?
Droplara loot'a baksaydım ya ben bir şey alamadım.
Yok zaten bir şey yok da zaten burada.
Tamam.
Geliyor bak herhalde orada.
İnmiş bile ya. Basıyor muyuz?
Basalım.
Ahmet iki ekip var galiba. Çok kastı çünkü. Şu evi alıyorum ben. Atlama atlama. Adamlar aşırı dağınık oynuyor ya. Çok dağınık oynuyorlar. Hangisinin nerede olduğunu infon var mı Ahmet? Oğlum adam çıkmasın lan burada.
Adam olabilir.
Ya birisi atlan sıkıyordu onu gördük. Ama diğeri nerede?
Abi bana. Abi bir korusana bir.
Tamam koruyorum ben seni, sen bas. Yere yat ben de geleceğim. Yere yat ben de geleceğim.
Gel abi.
Geldim ben de. Şu sağdan sıktı birisi biliyor musun? Evde biri mi gördüm ben?
Arabayı almaya gidiyordu da arabayı almaya gidiyordu. Ben aldırdım onu arabayı.
Heh tamam.
Önümüzde. Evde. Evin burada burada burada. Önümde.
Aa geliyorlar Ahmet. Taşta. 130'daki taşta. Can basıyorum, candayım. Çok iyi, biri daha geldi sana Ahmet. Biri daha geldi sana.
Allah'ım ne olur alana düşmeyeyim, alana düşmeyeyim. Ahmet dayan bir. Oha kaç kişi bakıyor? Mesela şimdi nani.
Arada bakıyorlar. Bakıyorlar.
Tamam bombaya gitti o. Ay bomba attım, bir dakika dikkatli ol. O da gitti. Ahmet dikkatli ol. Dikkatli ol. Öldü mü hepsi? Can bas. Can bas bu arada. Ya abi bu eksikti vallahi ya.
Bu arada. En solda gelmen lazım. Seni alabilir yolda bu arada. Şurada alabilir bak seni, dikkat et. Basarken geldi bir de ya, ne ara gelmiş. Abi takım bitti. Yeniden nasıl bir adamdan mı geldi?
Evet ya son bir kişi var da kafasına göre oynuyor adam, anlamadım ben. Yani ne cesaretle geliyor onu anlamadım. Alttan geliyor bu arada. Şu tam önümüzde 25 yönünde.
Aydın abi koruman lazım ha.
Bas sen canını. Bomba geliyor. Bomba geliyor büyük ihtimalle. Gördüm adamı, gördüm, ben alacağım. Beni koru, beni koru. Öldü öldü. Hemen kitleri topla. Kitleri topla. Oha 7 tane kit var adamda. Ahmet hemen arabaya, arabaya.
M4 yok mu?
M4 yok burada. Gel gel arabaya gidelim. Onda var mı?
Oo bundan M4 var tamam.
Tamam. Ama hızlı geldin, hızlı geldin. Ya Yasna'ya vermesine nereye veriyorsa versin alan ya.
Ver abi drop'u alalım önce. Şurada bak.
Ahmet adam önümüz önümüz önümüz. Yere yattı, yılanlıyor, yere yattı. Bitiriyor mu?
Ya. Abi.
Ama Ahmet gösterdim ben sana onu ya. Önümüz dedim. Sen AVM'yi niye sıktın ki adama?
Abi ben yanlışlıkla çıktım bu arada. Abi M4 varsa dürbünü bir açtım 8x göründü. Saçmalama bak ya. Yanlışlıkla çıktım abi ben bu arada.
Tamam sıkıntı yok. Yayın vereyim mi? Discord'dan.
Neredesin ya? Abi vallahi özür ya.
Yok sorun yok, sorun yok. Ya oğlum ben niye sürekli one man squad kalıyorum? <laughs> Aa adam var.
Abi.
Hangar dolu.
Adam direkt lastiği aldı bu arada he. Gördün mü?
Abi ekran.
Ha, Discord mu? İzliyor musun? Loot'una bakayım mı? Gerçi kaskı gitmiştir ama. Aa, araba da gitmiş. Bu motorla yola çıkılmaz. Ah, kastı oyun.
Arap.
Ahmet geliyorlar Ahmet. Oha, oyun çöktü.
Drop'a drop.
Drop'a mı geliyorlar sence?
Nereye gelecekler abi başka?
Ah, geliyor geliyor. Arabaları patlatayım mı? Arabayı patlatayım mı?
Kapat kapatma. Yanıyor lan o. Abi sıkma ondan.
Ah be. Yanı bir arabanın bu arada.
Ondan dedim ben sana sıkma diye. Su atıyorlar bana.
Squatlar.
AVM'si mi var?
Oha.
Abi. Abi ölü gibi sıkıyorlar yalnız ha. İsteyip geri çık bence. Aydın abi siste bence.
Ya nasıl? Abi şaka gibi ya. Bu adam nasıl iki AVM'ye düşmüyor ya?
Vurmadın ki AVM ona.
Vurdum. İki tane vurdum.
Arkadaşına vurdu sana.
Bence güzel maçtı ya. Ama yani iki kişiyiz.
Atacağım mı? Atacağım mı?
Atayım bunu ya. Arkadaşlar atayım bunu. Bence güzel bir maçtı. 15 kill aldık. Seviliyorsunuz. Yorumlarda söylemek istediğiniz bir şey varsa söyleyebilirsiniz. Aynı zamanda Discord adresimizden bana ulaşabilirsiniz.
Abi win almak daha iyi değil mi acaba ama ya?
Olmadı. Win almak iyi ama seversiniz.
Win almadın ya ne?
Seversiniz ya muhakkak. Arkadaşlar seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.